Merhaba arkadaşlar. Korona dolayısıyla hepimiz malum evimize bağlanmış durumdayız. Bu süreçte internetin de önemini daha iyi anlamış durumdayız. Her şeye hemen ulaşmak istiyoruz. Özellikle online eğitim veren kurumlar ya da YouTube üzerinde ya da çeşitli sosyal medyalar üzerinde eğitim veren kurumların internet hızıyla ilgili bir yayın yapmak istedim. Biz de kendi iş yerimizle alakalı internetimizi çok yoğun kullanmaktayız. Ancak hepimizin yoğunlaştığı durum internetimizin hep download hızı, yani yükleme hızı, indirme hızı. Ancak bu süreçte eğer YouTube ya da farklı sosyal medya hesaplarına ya da online eğitimler gibi eğitimler vermek istiyorsanız download'dan çok upload hızımız, yani yükleme hızımız daha önemli. Bize hep satış yapılırken işte şu kadar megabit hızında şu kadar download olarak hep algılatıyor. Biz de bu download hızına hep bağlı kalıyoruz maalesef. Ancak biz 3 seneden beri hem iş yerimizde, daha uzun süreden beri de evimizde Türk Telekom kullanıcısıyız. Bu online eğitim sürecinde maalesef Telekom'dan çok ve çok sıkıntılar yaşadık arkadaşlar. Bu süreci çok iyi atlatmamız için bir takım arayışlara geçtik. Bulunduğumuz sokakta fiber altyapısı yok. Normal eski usul bakır kabloyla Türk Telekom hizmet vermekte. Turkcell mi olsun, Vodafone mu olsun yoksa Telekom'da farklı bir çalışma mı var? Bununla ilgili arayış yaparken uzun zamandan beri düşündüğümüz Superbox'la ilgili bir çalışma yapalım dedik. Ve arkadaşlarla görüştük. Turkcell'e bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Saat geçen hafta 2 gibi, 2.30'da hatta başvurusunu yaptık. 4.30'da kurulumumuzu yaptılar. Gerçekten 2 saat içinde bu işi yapmaları ve bizim ilk online dersimize yetiştirmeleri çok memnun etti. Bu bir Turkcell reklamı değil arkadaşlar. Bir tarafta memnuniyetsizlik var. Bir tarafta da gerçekten kullanıcı olarak, son kullanıcı olarak diyelim, bu işin verdiğimiz para karşılığını alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Bunun çalışması. Şu an evimizde hem Telekom var hem de Superbox var. Ben bunları karşılaştırmak istedim. Sizlere de belki fikir verecektir.
Ödeme kısmına gelince Telekom tarafında 16 megabit'e kadar sınırsız bir hizmet alıyoruz. 80 lira gibi bir fatura veriyoruz ama hiç genelde 80 lira ödemedik. Diğer tarafta Turkcell tarafında da 100 megabit'e kadar. Burada da 130 lira, 129 lira gibi bir ödeme yapacağız. Arada 50 lira gibi fiyat farkı var. Ama yani sizlerin de durumu müsaitse bu süreçte ya da bundan sonraki süreçte verdiğiniz paraya değiyor mu, değmiyor mu? Bizim için her şeyden önemlisi o. Eminim ki sizler için de önemli olan o. Çünkü hizmet alıyoruz. Sonuçta paramızın karşılığını alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Bununla uğraşmak istiyoruz. Telekom'da hakikaten özellikle son 4 aydan beri çok büyük sıkıntılar yaşadık ve bir sürü destek anlamında müşteri hizmetlerini aradık ama hiçbir katkısını görmedik. Yani 1 megabit, 2 megabit, 3 megabit gibi hızlarda seyrediyor. Ama upload hep 0.5, 0.6, 0.7. Sizin alacağınız hizmet bu kadar diyor. Tamam, daha üst modele yükseltelim diyor. Daha üst model içinde sizin altyapınız buna müsait değil. Ne yapmamız gerekir? Böyle işte. Başka bir yorum yok. Başka bir açıklama yapamıyorlar maalesef. Ama Turkcell'de 4.5G hızında SuperBox aldık. Fiber altyapı olmadığı için evimizde fiber tarafını hiç düşünmedik. Direkt sim kartı üzerinden bir kutu verdiler. Oradan işimizi görüyoruz şu an için. Şimdi sizlere Telekom ve Superbox'ın hız testlerini yapacağız beraber. Adil olsun diye mesafeleri aynı yere koydum modemleri ve ikisi de Wi-Fi üzerinden bağlantı alacak. Şimdi önce bir Telekom üzerinden bağlayalım. Modemimiz şurada gördüğünüz gibi bu Telekom hesabımız arkadaşlar. Bu da SuperBox hesabımız. Şu an Wi-Fi üzerinden Telekom hesabımıza bağlanmış durumdayız. Önce Telekom'dan bir hız testi almak istiyorum. Telekom'un kendi ana sayfasını kapatıyorum. Turkcell'in de ana sayfasını kapatıyorum. YouTube'u da kapatalım. Şurada gördüğümüz speed test ve Türk Telekom'un kendi kullandıkları hız testi. Türk Telekom tarafında bunu kullanmak istiyorum. Speed test tarafında da hem Turkcell SuperBox hem de Türk Telekom'un hızlarını görmek istiyorum. Şimdilik bunu da kapatıyorum. Türk Telekom için başlat diyorum arkadaşlar. Bakalım.
Bayram sürecinde de biliyorsunuz bu karantina korona sürecinde Telekom ve diğer altyapılar download hızlarının yükseldiğini söylemişlerdi. Ben artık download hızını umursamıyorum gerçekten. Benim için artık upload önemli. Çünkü 2 megabit de olsa download hızını bir şekilde YouTube'daki sayfalara ya da vesaire gibi sayfalara ulaşabiliyorum arkadaşlar. Evet, 21 ping'de 7 megabit download indirme hızımız, 0.7 megabitte yükleme hızımız arkadaşlar. Ne dedim ben? Benim için önemli olan upload hızı. Niye önemli? Çünkü canlı yayın yapmak istiyorsak, online eğitimler vermek istiyorsak şunun en az 2 ya da 3 megabit olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun dahası yok. DLive'da, YouTube'da, Twitch'te vesaire gibi yerlerde canlı yayınlar yapmak istiyorsanız bunun en az 2 ya da 3 megabit olmak zorunda. 0.5, 0.6, 0.7 ile canlı yayın yapamazsınız arkadaşlar. Bunu ben yaşayarak gördüm, biliyorum, sonuçlarını da biliyorum. O yüzden siz de başkalarının lafına bakmayın. Size gelen müşteri temsilcilerine aldanmayın arkadaşlar. Bize söyledikleri işte 16 megabit'e kadar veriyoruz. Doğru, bazen 1 megabit'e düşüyor. Arıyorum ben. Diyorum ki ya şu an 1 megabitte işte bir günden beri iki günden beri bu şekilde kullanıyorum. Doğrudur efendim, siz 16 megabit'e kadar kullanıyorsunuz diyor. Yani 1 de olabilir hızınız, 16 da olabilir diyor. Böyle geçiştiriyorlar. Şey tarafı da öyle. Turkcell tarafı da öyle. Yani ben ilk kurduğumda 3-4 megabitti hızımız. 2 megabit ile 375 megabit arası Turkcell'de bağlantı alabilirsiniz diyor. Bulunduğunuz konum. Şu an bulunduğum konum Sinop merkez. Tam da şehrin göbeğindeyim. Yani hatta baz istasyonlarının aramızda 150-200 metre var. Bu kadar yakınız. Olabilir diyor ama ben ne dedim? Benim için önemli olan upload hızımdı. Upload yüksek olduğu için sesimi çıkarmıyorum. Çünkü şimdi sayfayı açma hızlarını da göreceğiz. Turkcell tarafına da aynı hızla gelecek neredeyse. Telekom tarafında da. Şimdi bir YouTube'dan başlangıç sayfamızı açalım. Gördüğünüz gibi 6-7 saniyede açıldı. Çok güzel. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Download tarafını hiçbir zaman takılmıyorum neredeyse. Benim için önemli olan upload tarafı arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Bağlantımı SuperBox üzerinden yapacağım şimdi.
Evet, bağlandı. İkisi de full görüyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. O konuda eğer inanmayan, itibar olmayan olursa modemlerin yerlerini de gösterebilirim. Mesafeyi bile ölçebilirim arkadaşlar. Telekom hız testini kapattım. Şimdi speed test olarak açıyorum. Speed testte Superbox'un testini yaptıktan sonra Telekom'un da testini yapacağım arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. 27 ping aldı. 18 megabit'i gördü. Ben 18 megabit download'u gördüm bu arada. Ama upload, önemli olan upload 25'ten aşağı düşmedi arkadaşlar. 25, 35, 30, 40, 43, bir ara 63'ü gördüm. Yani şu hızlarda müthiş şekilde yükleme hızımız çok yüksek. Yani şu an çektiğim video bile saniyeler içinde YouTube'a atacak. Hem kendi YouTube sayfam hem oğlumu açtığım YouTube sayfamda çok faydasını görüyorum şu an Superbox'ın. Gerek online eğitimlerimizde anında bağlantılarımızı kuruyoruz. Canlı yayınlar yapıyoruz. Canlı yayınlarda hem The Live üzerinde hem YouTube üzerinde müthiş şekilde rahatlık ekranıma anında yansıtıyor. O yüzden Superbox tarafından çok memnunuz. Şimdi ne demiştik? Aynı testi Telekom üzerinden yapacağız. Şunu ana sayfaya alalım. Tekrar bağlantı keseceğim. Telekom hesabıma bağlanıyorum. Evet. Telekom tarafına bağlandık arkadaşlar. Şimdi speed sayfamızı yenileyelim. Yani az önce 6 megabit hızı almıştık. Normal şartlarda şu ana kadar bağlanmış olması lazım sayfayı. Türk Telekom'un hız sayfasına tekrar döneyim bakayım.
Yani bunu da anlamıyorum arkadaşlar. Yani işte aradan 2 dakika 3 dakika geçmedi. Hiçbir sayfayı açmıyor şu an. Az önce 6 megabit hız aldığımız Telekom'da. Yani çok sık yaşıyorum. Hakikaten bunu aldığımız zamanlar çok oldu. Yani Twitter hesabımı takip ederseniz son zamanlarda en çok kullandığım şey Telekom'a şikayet. Telekom'a şikayet arkadaşlar. Hız testi sayfasını açtı. Şimdi speed testi yapalım. Evet, gidiyoruz. Yine aynı şekilde ping yaklaşık az önce 21'di, şu an 22. Megabit'te 6.80. Yani birbirine yakın değer ölçüyor arkadaşlar. Telekom'la speed testin hız testleri. Telekom dediğim gibi yani 1 megabit'e kadar desteklediğini söyledi. Bizim olduğumuz sokaktaki altyapı bu şekilde olduğunu söylüyor. Bundan yüksek hızı veremeyeceklerini söylüyor. Ama download hızını yükseltebiliyorlar. Yani bu bizim için 2 de olsa ondan da şüpheliyim. Şu an 1 megabit görmedik gördüğünüz gibi. 1 megabit de göremiyoruz. Yani 1 megabit'i görsek belki ona da razı geleceğiz. Hızımızı ölçmüş olacağız. Ama 2 ve üstünü görmemiz gerekiyor ki hakikaten adam akıllı yayınlar yapalım. Sıkıntı yaşamayalım. Sıkıntı da yaşatmayalım kimseye. Sonuçta şu an şahsi hesabım değil ama atölye hesabımızda kullanan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz var. O yüzden karar sizin arkadaşlar. Ben vicdani görevimi yapıyorum şu an için. Çünkü hakikaten çok bunaldım. Durumunuz varsa 40 lira, 50 lira fazla verebilirsiniz belki. Ama gerçekten ve gerçekten verdiğinize değecek arkadaşlar. Yani Türk Telekom'da şu an bu hız şeyleri verecek, imkanı verecek paralar ne kadar onu da hiç bakmadım açıkçası. Yani 20 GB'a kadar bunlar şey için herhalde, mobil için. Evde internet diyelim. Evet diyelim. Sayfa yüklensin. Bakalım paketler var mı? Bir fiyatlarla ilgili bir şey var mı? Kampanyalara gelelim.
Biz şunu kullanıyoruz herhalde. TV'miz da var çünkü 86, 80 bu civarlarda falan bir para ödüyoruz. Yani 100 megabit'e kadar limitsiz 150 lira. Ama dediğim gibi bunlar da bakın şimdi baktığımız zaman hiçbir yerde upload hızı göremiyorsunuz. Bakalım. Ve Fibernet, Hipernet üzerinden arkadaşlar. Dediğim gibi bizde altyapı yok. Fiber altyapımız yok. Yani hiç kullanmadık. Sinop'ta belli bir yerlerde var. Fiberin hızını da bilmiyoruz. Ama İstanbul'da yaşadığım dönemlerde kabloneti çok iyi biliyorum. Buralarda öyle bir şey yok maalesef. Bu konuda ne yapmamız gerekiyor diye düşünürken Turkcell'i tercih ettik. Eşim Türk Telekom mobil kullanıcısı. Bulunduğumuz ev, şimdi sokak konum ortamıyla Telekom cep telefonu da iyi değil maalesef. Mobil tarafında da iyi değil. Yani hakikaten bence bu kadar paraları vermeye gerek yok. Yani hizmet alamadığımız için. Yoksa başka bir şey değil arkadaşlar. Ben Turkcell tarafında şu an çok memnunum. Turkcell'de sayfa açma hızını göstermedim. Zaten birbirine yakın gördüğünüz gibi. Önemli olan benim için upload tarafıydı. Ve gerçekten de çok memnunuz arkadaşlar. Tercih sizin. Ben görevimi yapmış oldum kendimce. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.